Sayın Güzelmansur.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Samandağ mavisiyle, yeşiliyle, muhteşem doğasıyla ülkemizin en güzel ilçelerinden biridir. İktidarın vurdumduymazlığı bu ilçemizde ölümcül sorunlara yol açıyor. Samandağ Antakya çevre yolu bitirilmiyor. Mevcutta kullanılan ve karayolları uhdesinde olan Antakya Samandağ yolu adeta ölüm yolu haline geldi. Birçok okulun olduğu bu yolda ne yaya geçidi var ne üst geçit. Yol şerit çizgileri dahi yok. Samandağ denizindeki rip akıntıları da her yıl onlarca insanımızın hayatını kaybetmesine neden oluyor. Dalga kıran yaparak canları korumak varken Hatay burada yine görmezden geliniyor. Daha fazla ailenin yüreğine ateş düşmeden bu ölüm saçan iki sorun çözülmesini istiyoruz. Aksi takdirde iktidar buradaki ölümlerin sorumlusu olmaya devam edecek. Hatay bunun hesabını sandıkta soracak. Teşekkür ederim.